Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sonsuz ayna görüntüsü videosu çekeceğiz. İsterseniz ilk önce videoyu izleyelim, sonra ise bu videonun yapımına geçelim. İlk önce videoyu bir izleyelim arkadaşlar. Ondan sonra da bu video nasıl yapılıyor ona geçelim. Şimdi videoyu başlatılıyor, başlatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ve ortaya bu şekilde oldukça kafa karıştırıcı bir video çıkıyor. İlk önce tabii video çekmemiz lazım. Videoyu nasıl çekeceğimizi de hemen şu kameradan göstereyim. İlk önce aynaya gidiyoruz. Şu şekilde aynaya geldikten sonra arkadaşlar telefonu iyice dayamamız lazım. Telefonu neredeyse aşırı derecede dayamamız lazım arkadaşlar. Telefonu çok fazla dayamamız lazım. Aynaya telefonu şu şekilde dayadıktan sonra yüzünü aynaya bu şekilde yapıştırıp ondan sonra hazır olduktan sonra video kaydına başlayıp böyle ilk önce yüz şu şekilde çekip ondan sonra da kamerayla birlikte kendini çevirip şu şekilde yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi video kaydına başlayalım. Evet arkadaşlar, kamera kaydında olduğumuz için video kaydedilemiyor. O yüzden ben önceden videoyu çekmiştim. O yüzden CapCut'a giriyoruz. CapCut'a girdikten sonra arkadaşlar yeni proje yazan kısma tıklıyoruz. Ve şu şekilde bir video olması gerekiyor. Evet, ilk önce yüzümü dayadım. Sonra aynadan ayrıldım. Yüzümü dayadım ve daha demin gibi aynadan ayrıldım arkadaşlar bu şekilde. Şimdi bunu ekle diyorum. Daha deminki gibi yüzümü aynaya dayadım. Ondan sonra aynadan şu şekilde ayrıldım. İlk önce kırpma işlemlerini yapmamız gerekiyor. İlk önce buradan geliyoruz, geliyoruz. Play'e basıyoruz.
Ve tam ayrıldığım kısımdan, tam yüzümü aynadan ayırdığım kısımdan düzenle tuşuna basıp böl diyorum. Ve iki tane ayrı videomuz oldu. İlk videoyu alıyorum ve sil tuşuna basıyorum. Sil tuşuna bastıktan sonra bu şekilde bir video elde etmiş oluyoruz. Ve videoyu tutup başlaması gereken kısma doğru şöyle azıcık sürüklüyoruz. Ve şu şekilde bir videomuz oldu. Aynadan yüzümü aynadan ayırdım. Ve bu şekilde bir şey oldu. Şimdi bizim bunu çoğaltmamız gerekiyor. O zaman ne yapmam gerekiyor? Düzenle tuşuna basıp tekrar aşağıdaki menüden kopyala tuşuna basıyorum. Ve gördüğünüz gibi iki tane ayrı videomuz oldu. Şimdi ilk videoya tıklıyorum ve ters çevir diyorum. Çevriliyor diyor. yüzde sıfır, yüzde bir, yüzde iki, üç, dört, beş, on bir, on yedi, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Evet, ters çevriliyor arkadaşlar. Çevriliyor, çevriliyor, çevriliyor. elli dört, elli sekiz, altmış, altmış bir, altmış iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş altı, seksen, seksen beş, seksen sekiz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç. Evet arkadaşlar, az kaldı. doksan beş, doksan altı, doksan dokuz. Bir tane kaldı.
Koştur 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 koştur.
Evet arkadaşlar, bir tane kaldı. Bir tane kaldı arkadaşlar. De doksan dokuz ve ters çevirme tamamlandı. Aynadan başlıyordum. Şimdi böyle başlıyor. Ve yüzümü aynaya dayıyorum. Ve ikinci videoya geçiyor. Şimdi ikinci videoyu, şimdi birinci videonun işlemini tamamladık. İkinci videoya geçip ikinci videodan aşağıdaki menüden düzenle seçeneğini bulup tıklıyorum. Düzenle şu. Şuradaki kısım düzenle arkadaşlar. Evet, küçük kardeşimin sesi çok fazla geliyor. Düzenleye tıkladıktan sonra aşağıdaki üç tane seçenekten yansıt tuşuna basıyorum. Ve böyle yansıtıyor. Böyleydi, böyle oldu. Böyleydi, böyle oldu. Şimdi play'e basıp videomuzu bir izleyelim.
Gördüğünüz gibi videomuz bu şekilde oldu. Ama burada bir hata var. Neden? Çünkü burada iki videoyu aynı anda yaptığımız çok belli. Çok belli ve çok bariz. O yüzden videonun sonuna geliyorum. İlk önce ikinci videoya tıklayıp sonra da birinci videoya tıklıyorum. Ve buraya bir keyframe atıyorum. Buraya bir keyframe attıktan sonra şu düz çizginin üzerine basıyorum. Ve yukarıdaki menüden maske seçeneğini bulup tıklıyorum. Ve buradan bulutlar ikiyi seçiyorum. Bulutlar ikiyi seçtikten sonra sıfır nokta sıfır nokta bir saniyeye indirgiyorum. Ve ok tuşuna basıyorum. Ok tuşuna basıyorum. Ok tuşuna bastıktan sonra bu şekilde bir videomuz olmuş oluyor. Evet, gerçekten kusursuz. Şimdi bunu sonsuz sonsuz kez bir döngüye kavuşturmak istiyorum. O yüzden ne yapıyorum arkadaşlar? O yüzden ne yapıyorum arkadaşlar? İlk önce düzenle seçeneğine tıklayıp tekrar düzenle seçeneğinden kopyala diyorum ve kopyalaya iki kez tıklıyorum ve bu şekilde videolarımız olmuş oluyor. İlk video böyleydi, keyframe attığımız video ve bu videoyu tekrar kopyaladık. Şimdi kopyaladığımız videolardan kopyaladığımız videolardan birinci videoyu seçiyoruz ve birinci videoyu seçtikten sonra birinci videoyu ters çevir tuşuna tıklıyoruz ve ters çevirme tamamlandı diyor. Ve birinci videonun işlemi tamamlandıktan sonra tekrar ikinci videoya geliyoruz. Aşağıdaki menüden düzenle seçeneğine tıklıyoruz ve düzenle seçeneğinden tekrar yansıt tuşuna tıklıyoruz. Ve şöyle videomuzu bir izleyelim. Ve ayrıca ikinci ve üçüncü videoya da birer keyframe atıyoruz. Buraya da keyframe attık. Ve buraya da bir keyframe attıktan sonra buraya giriyoruz ve tekrar yukarıdaki maske seçeneğine tıklıyoruz ve tekrar bulutlar seçeneğine tıklayıp yüzde sıfır nokta bir yapıyoruz. Tamam dedikten sonra buraya da aynı işlemi uyguluyoruz.
Temel ağza maske bulutlar iki seçtik. sıfır nokta bire indirgedik. Ve videomuzu şöylece bir izleyelim arkadaşlar. Play'e basalım.
Sakın buraları çizeyim deme.
Ve ortaya böyle oldukça kafa karıştırıcı bir video çıkıyor. Şimdi yukarıda şey var. Şimdi yukarıdaki oktan bunu galerimize aktarıyoruz.
Bak. Bak.
Galerimize aktardıktan sonra paylaşım paylaşımı asıl. İster TikTok'ta, ister Instagram'da, ister
Instagram.
ister Face, Facebook'ta, ister WhatsApp'ta veya diğer yerlerde paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Bu şekilde sonsuz ayna videomuzu yapmış bir vaziyetteyiz. Ve ortaya benim dediğim gibi şu şekilde bir video çıkıyor. Böyle oldukça kafa karıştırıcı bir video işte. Sizlerden de iyi iş geleceğinden eminim. Şimdilik görüşmek üzere.